Tarkan'ın şarkısını dinlediniz mi?
Hiç dinleyemedim. Fazıl Say, Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği bir yıldızdır.
Tabii.
Şimdi Türk milleti hala bu müziğe alışmadı. Alışmanız lazım. Bu klasik müziği seveceksiniz. Bunu bilmek zorundasınız.
Tarihteki en başarılı kadın figürleri size göre kimler? Türkiye'nin yakın tarihini değiştiren en önemli üç olay size göre.
İmparatorluklar idare ettiği milletleri bölerek yaşarlar. Bu bir ayıp değildir, şartıdır işin.
Cahille sohbeti kestim.
Taptaze Süpermarket sunar.
Taptaze süpermarket iste gelsin.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tarkan'ın şarkısını dinlediniz mi?
Hiç dinleyemedim. Meşhur çocuk.
Biraz çalar mısınız hocam?
Herkes beğeniyor.
Dinleyin. Sesi aç.
Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık ki. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh sildir takıp oynayacağız o zaman. Bu çiçekten günler çok yakın inan. Gidecek gidecek geldiği gibi gidecek. Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek. Oh oh sildir takıp oynayacağız o zaman. Bu çiçekten günler çok yakın.
Evet. Nasıl buldunuz?
İyi, geçecek şeye göre iyi yani. Çok iyi. Bu tam Türk müziği.
Türk müziği derken popüler Türk müziği anlamında. Hmm.
Popüler Türk müziği. Maalesef bizim neslin bu popüler müzikle alakası iyi kurulamadı. Yani kuruldu da ciddiye almadan kurduk. Ciddi müzik deyince başka bir şey. Kimse dilini uzatamıyor. Tavır almak durumunda. Fakat bu da işte böyle çok eğlence olunca bir folklor müziği. Musiki ciddi bir iş. Bizde musiki dediğin konservatuvar civarında. Oradan çıkanlar. İşte Türk musikisinde artık nerelerde yetiştiriyorlar, şu arada nasıl yetiştiriyorlar ipin ucunu kaçırdım. Ama onun da üzerinde ciddiyet olmadığını kendileri söylüyorlar. Yani gittikçe bir irtifa kaydık, düşüş oldu.
Tarkan'ın şu ara şöyle bir eleştiri var. Siz belli ki takip etmiyorsunuz. Bir yandan şarkıya herkes bayılmış. Ben de çok sevdim bu arada. Ama bir yandan da diyorlar ki ya bunu Tarkan hükümete yönelik söylüyor. Artık seçimler iki bin yirmi üçte yaklaşıyor. Geçecek, gidecekler falan filan derken aslında bir subliminal mesaj veriyor Tarkan ona diyorlar.
Ha.
Tarkan da çıktı dedi ki ya ben bunu iki sene önceden başladım bu şarkıyı üretmeye. Pandemiden tutun da doğaya yapılan kötülükler, ülkenin içinde bulunduğu durum, her şeyi düşünerek geçecek, bitecek, bize iyi gelecek demek için söyledim diye cevap verdi ama bir yandan da sosyal medyada kavga devam ediyor.
Ha. Hmm. Ha iyi, böyle arıyor millet kendine böyle şey.
Tabii tabii.
Tabii onun şeysidir o.
Siz peki şarkıyı genel olarak beğendiniz mi?
Vallahi ilk defa dinledim, ayıptır söylemesi. Maşallah bu kadar dinleyen var. Bir milli değer oluyor o zaman.
Siz çok seversiniz değil mi Fazıl Say'ı?
Tabii o başka, o başka. Fazıl Say, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk Konservatuvarı'nın yetiştirdiği bir yıldızdır. Şöyle bir olay var benim ondan bir yıllar önce bu Tel Aviv'de, onun ilk defa oraya geldiği zamandı. Salon Rusya Yahudileriyle dolu. Yani onların her biri müzisyen zaten kendi çapında. Çünkü Rusya'daki Yahudiler müziğe çok düşkündürler. Adeta hem içlerindeki sıkıntılı dünyayı delmek için hem de iyi bir müzisyen olmanın, yani illa sahneye çıkıp meşhur olmak falan değil ama kendi toplumu içinde de iyi bir müzisyen olmanın onlara yol açacağını, sempati sağlayacağını bildikleri için bu eğitime önem verilir Yahudi ailesinde. Dolayısıyla ustası çoktur. Dedim bunlara ne yapacak bu çocuk falan dedim. Bir arkadaşım vardı, Ankara'daki eski sefirin eşi. Çok meşhur da bir çocuk edebiyatı yazarı o. Halledecek, görürsün dedi. Çünkü bir akşam evvel onun bir caz konserini dinlemiş kapalı bir grupta. Hakikaten Mozart piyano konçertolarından biriydi. E, şef de zannediyorsam Zubin Mehta'ydı. Yıktı tabii ortalığı. Bitti. Yani orada kolay alkış alınmaz öyle. Sonra başka yerlerde dinledim. Yani Zürih'te falan, yani fanı millet bana böyle ayaklarda.
Tabii Chopin Nocturne'lerini dünyada en iyi yorumlayan müzisyen diyorlar.
Aman aman o Chopin'leri öyle söylüyorlar ama kendi bestelerine falan da öyle bir şeyleri var, bağlılıkları. Bizim için önemli biri.
Tabii.
Şimdi Türk milleti hala bu müziğe alışmadı. Alışmanız lazım. Neyi seversen sev. İstersen Alaturka'yı sev, istersen Tarkan'ı dinle, ister caz dinle. Bu klasik müziği seveceksiniz. Bunu bilmek zorundasınız. Çünkü musiki bu. Şimdi sabahları T R T üçte program yapılıyor. Sözde o yayın günün büyük bir kısmı bize bunu yapacak. Kolayına kaçıyorlar. Biraz sonra rap, caz falan böyle. Bunlar ayıp şeyler. Yani sen orada tamamıyla Rönesans'tan başlayarak yirminci yüzyıla kadar klasik müziği en seçkin parçalarıyla, ki çok büyük bir repertuvardır, sık sık insanlara tekrarlatmak, dinletmek, tabii bir günde aynı şeyi çalmak değil, iki günde bir. Yeterince zengin bir repertuar. Hiç değilse buralarda sevdirmek zorundasın. Yanı başında Yunanistan öyle yapıyor. O da öyle bir müzik geleneğinden geliyor, öyle yapıyor. Bunlar onu bilmiyor. Kolayındalar işin bu millet. Hemen cazla rap'a gidiyor. Ne alakası var ya? Yani olsa bile ne alakası var? Onun için tabii bu tip büyük sanatçılarımızı da maalesef hakkını veremiyoruz.
Fazıl'ın hakkını Türkiye verebiliyor mu tartışılır dediğiniz gibi ama dünya fazlasıyla veriyor hocam.
E verir tabii.
Dünyanın neresine giderse gitsin müthiş bir saygı görüyor.
E, tabii ben mesela oradaki manzarayı burada görmüyorum. Niye görmüyorum?
Görmüyoruz tabii.
Anlamıyorlar. O kadar basit. Anlasınlar. Ne yapayım? Yani anlamak için illa bunu çok iyi şey yapmanın da gereği yok. Dinleyeceksin. Bu kadar basit. Gelir, içine işler.
Batılıların müziğini Batılılara ceketlerini iliklettirerek dinlettiren bir müzisyen diye bir yorum okumuştum.
Var, böylelerimiz var elhamdülillah.
Bir Londra'da gazetede.
Ama bu Fazıl Say o orijinal bir kişiliktir hakikaten.
Türkiye'nin yakın tarihini değiştiren en önemli üç olay size göre?
Doğrudan doğruya İstiklal Savaşı, Cumhuriyet'in ilanı, hukuk Reformu, hukuk adliye reformu. Hukuk reformu çok önemli, fevkalade. Fevkalade önemli.
Kısa sürdü herhalde.
Medeni hukukla idare edilen bir toplumuz artık. Yani o kabul edildi. Kimse onun dışına çıkamaz. Yani şer'i hukuk müesseselerine dönülemez artık. Çıkılmış yola çıkın. Yani tasfiye mümkün değil onun kimsenin açısından. Balkan Harbi büyük bir siyasi hatanın askeriyeye yansımasıdır. Yani siyasi ve diplomatik hataların.
Nedir o siyasi hata?
E, siyasi hata bir kere Balkanları bir araya getirmenin çaresini buldular adeta. Yani imparatorluklar idare ettiği milletleri bölerek yaşarlar. Bu bir ayıp değildir, şartıdır işin. Onu beceremediler. İkincisi, yani ilk başta böyle büyük bir şeyle, romantizmle herkes bir arada, İttihatçılıkta. İkinci safhada da gaddar bir şekilde birbirini itiyorlar. Bizimkiler dahil. Bu da olmaz, bu da olmaz. İkisinin ortası. Beceremediler. Diplomatik bakımdan hatta Balkanların arasındaki bağdaşma veya bağlaşıklaşma eğilimini vaktinde fark edemediler. Yani nasıl Trablusgarp'ta orduyu İtalyan saldırısını hesaba katmadan evvel Yemen'e çektilerse Balkan'da da aynı şeyi yaptılar. Tecrübeli askerleri terhis ettiler ve savaşta çok kötü gittik. Siyasi hatalar e, askeriyeye yansıdı. En büyüğü de tabii askerlerin fiilen siyasete girip gruplaşmaları, birbirlerine karşı düşmanca hareket etmeleri.
Hmm.
Şurası bir gerçek. Mesela Talat Paşa ki çok akıllı ve dirayetli bir partici olarak gösterilir ama harbin ortasında gidip de askeri birlikleri ziyaret edip hükümete karşı onları kışkırtmak çok büyük bir çiğliktir, yanlıştır, hatadır. Bunu yaptı yani Kamil Paşa hükümetine karşı. Siyaseti savaşan bir ordunun içine sokmak olacak şey değil. Bunun gibi aynı şekilde
Siyaseti savaşmayan bir ordunun içine sokmak olacak iş mi?
savaşmayan bir ordunun içine sokmak siyaset yapmaktır. Ama fiilen harp içinde bunu yapmak cezai müstelzimdir. Kurşuna dizilirsin. Sonra komutanlar var istifa eden. Cephesini beğenmiyor, istifa ediyor. Bu askerden kaçmak gibidir. Maalesef Mahmut Şevket Paşa yaptı bunu. Ve asıl beteri Lazistan, o zamanki Doğu Karadeniz'deki Lazistan sancağının milletvekili olmuştur sonradan. Ali Şükrü Bey o Bahriye'den istifa etti savaşın başında. Bu olmaz.
Tarihteki en başarılı kadın figürleri size göre kimler?
Başarılı değil ama çok fevkalade göze çarpanı Kleopatra'dır tabii. İkincisi ikinci Katerina, yani Anhalt-Zerbst Prensesi, İmparatoriçe ikinci Katerina. Kendi tarzında çok başarılı bir imparatoriçe şeyin Büyük Petro'dan sonra Rusya'nın. Onun için bazıları ona ısrarla Yekaterina Velika'ya, Büyük Katerina derler. Bu pek kabul görmez. Şimdi galiba artık Kullanılıyor. Karl Marx ona taçlı fahişe denirdi. Yani güya Montesquieu okuyor, Fransız ihtilaline hayran ama ansien rejimin ve eski toplumun müesseselerini de pekala koruyor ve tutuyor. Onun için böyle bir üzerine takbih dediğimiz olay vardı.
Kraliçe Elizabeth.
Hiçbir şey değil, vazifesini yapmaya çalışan, temsil görevini iyi yerine getirmeye çalışan biri. Düşün ki Elizabeth zamanında monarşi de yerini değiştiriyor, İngiliz toplumu da değiştiriyor. Yani İngiliz toplumunun İngiliz toplumu olduğunu tarihçilerin görmesine artık gerek yok. Benim gibi yetmiş küsur yaşını geçen bir e, adam ki İngiltere toplumunu ilk olarak yirmili yaşların başında gördüm. Demek ki elli yıllık bir gözlemim var yaşamak ve görmek olarak. Ben gördüm değiştiğini. Yani benim ilk gördüğüm İngiltere altmışların sonunda henüz daha imparatorluktu, kokuyordu yani. Köprünün üstüne çıksan kokuyor. City'nin dağılışını görsen iç zamanı. Şöyle bir baktığında bugün başka bir İngiltere var orada. İlginç bir yer, çok ilginç bir yer. Bu toplumun içinde monarşinin yeri değişiyor tabii. Yani monarşinin içinde her zaman skandal var, her zaman sıkıntılar var, çatışmalar var ama bu çok böyle bir yerde hakikaten toplumla ilişkilerinde çok skandalların içine karışan bir duruma geldi.
Bu ekibe Hür...
E bunları kraliçe geçirdi. Yani belirli bir dignitesi, soğukkanlılığı var. Çok enteresan bir şey. O bakımdan bir kişilik olarak, imparator kişiliği olarak mutlaka mühim. Ama dediğim gibi birinci Elizabeth değil.
Hmm.
Değil yani ikinci Elizabeth, birinci Elizabeth değil.
Hürrem Sultan bu ekibe girer mi?
Hürrem Sultan çok akıllı bir kadın. Hiç kimse de ona bir şey sormaz. O kadınlar saltanatı lafı laf ola bir saltanattır. Çünkü saltanata kadınlar naibe olarak zaten görülüyor. Yani usulsüz bir muamele değil o. Padişah şahsiyet küçükse en sağlamı gene Valide Sultan'dır niyabeti yapacak olan. Hürrem Sultan naibeydi biliyorsun.
Hı hı.
Çünkü çocuğu küçüktü. Dördüncü Murat çocuk padişahtı. Naibeydi. Bu bakımdan o naibeliği de fena yapmadığı anlaşılıyor son tahlilde. Fakat bir müddet sonra tabii iktidar hırsı onu da zıvanadan çıkarmıştır. Yani birinci İbrahim'in hasekisi olan ve dolayısıyla dördüncü Mehmet'in annesi olan, Valide Sultan olan Hatice Turhan Sultan ne kadar böyle geri çekilmeye de meraklıysa Kösem'de böyle bir hırs var. Ama ikisi de siyasete karışmış oluyor.
Hürrem'de.
Naibeler çünkü naibe. Rejans onların üzerine. Yani Avrupa'da rejans kralın büyük akrabasından biri olur. Bu çok önemli.
Hocam Kafa T V'de cahille sohbeti kestimi yapıyoruz. Bu sizinle on ikinci programımız falan olacak. İzleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Beni dinlemek için lütfettiğiniz zaman Kafa T V'ye abone oluyorsunuz. Yani o anda o şekilde görüşürüz gene, sağ olun. Bildirimlerinizi açın, evet. Kafa T V, cehaleti kestim. Ne isimler bunlar ya?
Cahil.
Sululuk.
Cehaleti kestim.
Koray gibi yardımcı. <laughs>
Taptaze Süpermarket sundu.
Taptaze Süpermarket iste gelsin.